Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Can Yücel'in babası Hasan Ali Yücel için yazdığı şiiri Babalar Günü dolayısıyla seslendireceğim. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yardan bitme bir çocuk, çarpık bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdik oturduğumuz semti, geldi mi de gidici, hep acele, acele işi. Çağın en güzel gözlü maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu. Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet, değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişini çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, can evim. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Can Yücel. Sevgiyle kalın.